Hepinize iyi akşamlar diliyorum sevgili arkadaşlarım. Bugün yirmi bir Eylül, yirmi bir Eylül biliyorsunuz gece ve gündüzün eşit olduğu bir gün ve saatimiz şu anda yirmi bir yirmi, yirmi biri gösteriyor ve ayın yirmi biri. Umarım bugün ekran karşısında olan sizler için inanılmaz mucizevi bir gün olur. Bugünün özelliğinden dolayı. Bugün harika şeyler paylaşacağız. Biliyorum olumsuzlukların yaşandığı bir zamandayız. Olumsuzlukların yaşandığı bir süreç yaşıyoruz hep birlikte ama çok iyi şeyler de oluyor. İşte o iyi şeylerden bir tanesini hayat değiştiren bir programı sizlerle bu akşam paylaşmış olacağız. Ve o kadar şanslıyız ki biz bu akşam bir araya gelen arkadaşlarımız hangi yaşta, hangi meslekte olursak olalım hiç fark etmez. Ortak noktamız tüketici kimliğimizle bir araya geliyoruz bu akşam. Biliyorsunuz şu son zamanlarda yaşanan ekonomik sıkıntıda her birimiz gerçekten zorlandık. İşte zorlandığımız şu dönemler içerisinde fırsata çevirmek için harika bir iş sunumunu bugün çok değerli bir arkadaşımız bizlerle paylaşacak. Sevgili Tuba Alaylı'yı ben yakinen tanıyorum kendilerini ve sizler de bu akşam yakinen tanımış olacaksınız. Kendisi aslında Boğaziçi ve İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu, elektrik ve elektronik mezunu kendisi. Bir iş hanımı, sihirli boyaların sahibi, aynı zamanda I C F koçu. Ve bu akşam bu değerli projeyi bizlerle paylaşacak. Hangi arada dersiniz? Bu kadar işin arasında başka işle ilgilenebilir mi? İşte bizim projemizin en güzel kısmı bu arkadaşlar. Hangi işle uğraşırsanız uğraşın veya mesleğiniz hiç olmasın problem değil. Bize yeter ki birkaç akıllı saatimizi bir arada paylaşabilelim. Bu yüzden hem aklımızı hem birlikte heyecanımızı bu akşam paylaşıyoruz. Ben sözü daha fazla uzatmıyorum. Sözü sevgili Tuba Alaylı'ya bırakıyorum.
Merhaba Şükrancığım, çok teşekkürler.
Merhaba.
Herkese merhaba. Ee, evet, sevgili Şükran'ın da bahsettiği gibi aslında ben de bir iş sahibiyim. Ee, sevgili Şükran ve Şencan'la yıllar önce tanıştık. Yıllardır grubun içerisinde beni tutmak için müthiş bir sabırla e, uğraşıyorlar. Ama bu bazen e, hani ben hep ürün kullanımı noktasında kalmıştım. İş kurumu kısmına geçemedim uzunca bir süre.
Ta ki bu pandemiyle beraber bazı şeylerle yüzleşmek durumunda kaldım. Evet, benim çok özel bir ürünüm var ve bu ürünle ilgili satışlar yapıyoruz. Üretimini yaptığımız ürünle ilgili. Fakat o kadar enteresan ki bu pandemi sürecinde gerçekten bizim esas lokomotif yollarımızın tamamı e, evlerinde ve e, ofislerine gelemez hale geldiler. Dolayısıyla e, başka bir arayış içerisine girdi. Bu dönemde aslında Şükran'la Şencan'ın bana yıllardır ne anlatmaya çalıştığını daha iyi idrak ettim ve iş kurmaya karar verdim. E, şimdi arkadaşlar aslında e, olay çok basit ama maalesef ki genel bir e, kanı var. Türkiye'de özellikle bu kanı çok net. E, geçmişten gelen bir takım yanlış anlaşılmalardan kaynaklı. Şimdi sisteme baktığımızda aslında yanlış olan hiçbir şey yok. Şimdi şöyle düşünelim. Hepimiz günlük ihtiyaçlarımızı karşılamak için bir alışveriş merkezine gidiyoruz. Doğru mu? Ya da işte online olarak bir takım şeyler sipariş veriyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Bir A V M'ye gittiniz, arabanızı park ettiniz otoparkına. A V M'nin içine girdiniz. Kapıdaki güvenlik görevlisi size dedi ki, bu A V M'den alacağınız her ürün ama istisnasız her ürün sağlık odaklı. Gönlünüz rahat, istediğiniz üründen alabilirsiniz. Kaldı ki kullandığınız ürünü eğer ki beğenmezseniz geri iade edebilirsiniz. Yeseniz dahi geri iade edebilirsiniz. Koşulsuz şartsız. Bir de bunun üzerine her alışverişinizde bir puan kazanacaksınız. Eğer siz çevrenizi, arkadaşlarınızı, dostlarınızı da bu alışveriş merkezine teşvik edip buradan alışveriş yapmalarını, sağlıklı ürünler almalarını e, desteklerseniz de para kazanacaksınız. Ve kazanacağınız bu paralar çocuklarınıza miras kalacak. Hatta ve hatta acayip güzel seyahatler size hediye olarak e, gelecek. Dese ne yaparsınız? İnanılmaz bir fırsat bence bu, değil mi? Yani bunu bu işin içinde yanlış olan hiçbir şey yok. Dolayısıyla eğer çevrenizdeki eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, akrabanız X bir kişi, ha okey Amway'mi ben zaten biliyorum dediğinde ha, lütfen neyi bildiğini bir sorgulayın. Aslında müthiş ön yargılarla yaklaşıyor insanlar. Çünkü siz onlara sağlık, keyif, eğlence, neşe, bol kazanç, bol seyahat bunları sunuyorsunuz. Eğer alışveriş kısmına bakacak olursanız alınan şeyler belli şeyler. Şampuan, hepimiz saçımızı yıkıyoruz. Macun, hepimiz dişimizi fırçalıyoruz. İşte duş jelinden tutun, parfümünden, deodorantına, tıraş kremine. Arkadaşlar bunlar zaten gidip marketlerden aldığımız ürünler. Bunların sağlıklısını sunuyor bize.
Şimdi aslında bu biraz bakış açısıyla ilgili olduğunu düşünüyorum ben ve bir gerçekten bu işle ilgili bir karar vermeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Lütfen ama lütfen kendinizle yüzleşin. Bu anlattıklarımla yüzleşin, binleşin, on binleşin. Ama bir karar verin. Çünkü hayat bazen insanın önüne gerçekten altın fırsatlar çıkartır ama bazen de gel gör ki insanların bunu fark edebilmesi için altından biraz olsun anlaması gerekebiliyor. Ve gerçekten ben e, bir şeyi başarmak istiyorsanız milyonlarca insanın gittiği yoldan, gittiği raydan gitmek zorunda değilsiniz. Bir şeyi başarmak istiyorsanız önce bir meydan okumanız gerekiyor. Bütün o zihnimizdeki döşenmiş olan o paslı raylardan kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben size kısaca şunu söylemek istiyorum. Gerçekten sağlığın, mutluluğun, keyfin, neşenin, birçok şeyin bir arada olduğu bir ortam bence aslında Amway grupları, Amway işi. Ee, ve zaten hayatımızın çok içinde olan bir olay. Sanki dışarıdan bir alanmış gibi bakmamamız gerektiğini düşünüyorum. Ve e, benim size söyleyebileceğim, geleceğiniz için hadi gelin bugün raydan çıkın. Hadi şimdi, hemen şimdi raydan çıkın. Ayaklarınızı yere basın, sıkı sıkı basın. Ayaklarınızın altında müthiş bir iş fırsatı var. Bunun keyfini çıkartın diyorum. Teşekkürler.
Tuğba'cığım bize biraz iş planı da anlatma şansın olacak mı bir tanem?
Olabilir tabii isterseniz. Ee,
Evet, ben çok isterim çünkü aramızdaki arkadaşlarımız, yeni arkadaşlarımız var. Onlar hiç iş planı dinlemediler. Çok kısacık bize bir iş planından bahsedebilirsen çok mutlu olurum.
tabii e, ama çizmek için belki şu an çok uygun değil ama sesli olarak bahsedeyim, olur mu?
Yok, o kısa planımızı anlatma şansımız olmaz mı?
Aa, olabilir. Nasıl anlatayım? Şurada mı anlatayım? <laughs> Bir saniye o zaman.
Evet.
Ben bugün plan anlatmayacağız diye düşündüğüm için.
Ha, ben plan, plan diye söyledim arkadaşlarımıza. O yüzden benden plan bekliyorlar.
Okey. Tamam, tamam, tamam. Hemen o zaman hızlıca anlatalım.
Tamam.
Arkamızda da duvar var.
Sana, spon, sana spontane yapmış oldum ama böylelikle
Yok yok, problem değil. Problem değil.
tamam.
Şöyle silelim.
Böylelikle e, boyaları da görmüş oluyor arkadaşlarımız.
<laughs> Boya yazıyoruz, çiziyoruz, siliyoruz, gidiyor.
Yazıyorum, siliyorum ve siliyorum. Siliyorum.
Evet.
Kesinlikle.
Şimdi arkadaşlar aslında günlük yaşantımıza baktığımızda biraz önce de bahsettiğim gibi bir yoğun temponun içerisindeyiz. Hepimiz bir şeyin mücadelesini veriyoruz. Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz.
Bu çok yazmıyormuş, bir saniye şuradan. Çalışıyoruz, kazanıyoruz ve harcıyoruz. Çalış, kazan, harca, çalış, kazan, harca. Amway sistemi de diyor ki bize, tamam çalışacaksın, kazanacaksın, harcayacaksın ama harcarken kazanacaksın. Çünkü harcadığın her bir ürün için paran sana puan olarak geri dönüyor. Şimdi burada sisteme baktığımız zaman bir üreticiler var arkadaşlar. Üreticiler aşağı yukarı otuz birim kadar otuz birim kadar bir e, üretim, ürettikleri ürün üzerine otuz birim e, koyup satıyorlar. Kime satıyorlar? Toptancılara satıyorlar. Toptancı da bunun üzerine bir otuz birim kadar ekliyor. İşte sonra bunları A V M'ler alıyor, online sistemler alıyor. Bunlar da bir kırk birim kadar üzerine eklediklerinde bu ürün bize yüz birim olarak geliyor. Yani aslında otuz birimlik ürünü biz yüz birim alıyoruz. Şimdi buradaki hikaye, biz bu yüz birimi nasıl düşürebiliriz? Baktığımızda önce şu A V M'leri şöyle bir otuz birim A V M'yi iptal edelim arkadaşlar. Neden? Buradaki A V M'ler, online olan satış kısmını sildiğimiz zaman buradaki otuz birimlik bizim cebimize kalmış oluyor. Dolayısıyla biz aslında otuz birimlik bir tasarruf yapıyoruz. Aynı şekilde bu otuz birimlik tasarrufla elde ettiğimiz ürünleri satabiliriz. Eşimize, dostumuza, çevremize, belki üye olmak istemeyen arkadaşlarımıza kârla satabiliriz. Dolayısıyla otuz birimlik bir satıştan gelen bir kârlılık söz konusu. Buna ama bunlar daha çok bizim için hobi. İşin esas keyifli olan tarafı aslında paramıza para kattığımız daha keyifli bir kısım. Bu da üçüncü kısım. Sürdürülebilir bir para. Yani sürekli akışı olan bir para. Bizim bizi heyecanlandıran, biraz önce bahsettiğim o katlayarak elde edilen gelirler, hayaller, bunların tümü aslında burada yatıyor arkadaşlar. Şimdi bundan kısaca bahsedeceğim. Bu iş aslında sizin tek başınıza yapacağınız bir iş değil arkadaşlar. Bu tamamen sağlam bir takım işi. Gerçekten hayalleri olan arkadaşların, arkadaşlardan oluşan bir takım işi bu. Burada siz, öncelikle siz varsınız.
Altta takımınızı büyütmeye başladınız arkadaşlar. Alt gruplarınızı oluşturmaya başladınız. Burada işte belki pandemiden etkilenen mutsuz biri olabilir. Şimdi buradaki hikaye aslında şu. Bizim her bir ürünümüzün bir puanı var. Belli bir puan karşılığı. Ee, bir puan yaklaşık sekiz T L. Ve bunun yanı sıra da toplamış olduğumuz her bir puanın bir yüzdelik dilimi var. Bu yüzdelik dilimleri bize aylık ne kadar para kazanacağımızı gösteriyor. Bunlar yüzde üçten başlayıp yüzde altı, yüzde dokuz, yüzde on iki, yüzde on beş ve yüzde yirmi bir şeklinde giden sistemler. yüzde yirmi bir arkadaşlar kırılma noktası. Aylık yedi bin, sekiz bin T L gibi bir paradan bahsediyoruz. Şimdi Amway'in güzel olan tarafları ve gerçekten şu aşamalara geldiğimizde bence işi artık daha da büyütmenin hevesi ve hırsıyla oluyoruz. yüzde yirmi biri yapmak için güzel bir takım kurmamız gerekiyor. Gerçekten inanan, hayalleri olan arkadaşlardan oluşan, yılmadan çalışacak olan arkadaşlardan oluşan bir takım. Aslında buradaki sistem çok da e, şey değil. Şimdi yüzde üçlük dilim için iki yüz puan yeterli. Burada ben elli puanlık bir harcama yapsam, arkadaşım Ali elli puan yapsa, Ayşe elli puan yapsa, işte Fatma elli puan yapsa, biz zaten takım olarak iki yüz puan yakalıyoruz. Şimdi elli puan zaten bizim her ay belli giderlerimiz var. İşte biraz önce saydığım gibi şampuan, diş macunu, işte tıraş jeli vesaire, hani giderlerimiz her neyse bunları alışverişini yaptığımızda zaten biz bu puanları yakalıyoruz. Dolayısıyla bu puanları yakalamak hayal değil. Şimdi aynı şekilde bütün hikaye bu sistemi kopyalamakla ilgili. Bunu bütün ekip arkadaşlarınızın altında kopyalayarak gittiğinizde takım daha da büyüyor. Zümrüt, elmas şeklinde büyüyen ve gerçekten müthiş kalıcı gelirlere doğru giden bir yapı oluşuyor. Şimdi ben tabii burada sizi gerçekten kafanızı çok fazla detaylarla karıştırmak istemiyorum. Ama sadece şunu düşünmenizi isterim. yedi sekiz bin T L'lik yüzde yirmi bir puanında karşılığı olan yedi sekiz bin T L'yi elde etmenin çok zor olacağını düşünmüyorum.
Bu, bu gelir her ay gelecek olan sabit bir gelir. Eğer burada daha da ilerleyecek olursanız elmas, zümrüt vesaire şeklinde gidecek olursa bunlar yirmi yirmi beş bin, elli elli beş bin T L'leri buluyor arkadaşlar. Bu dediğim gibi takımın çok sağlam bu işe gerçekten odaklanması belki günde iki saat yeterli olacaktır. Şimdi bu yapının içerisinde e, benim size izah etmeye çalışacağım şey bir ev düşünün. Yani ortalama işte ne kadarlık bir ev? dört yüz elli beş yüz bin T L'lik falan bir ev olduğunu düşünün. Böyle bir evin yaklaşık kira bedeli nedir? bin beş yüz bin sekiz yüz T L civarıdır. Doğru mu? Dolayısıyla siz yedi sekiz bin T L'lik bir gelirden bahsettiğimizde aslında sizin beş yüz bin T L'lik aşağı yukarı beş tane evinizin olduğunu, bu evleri iki bin beş, iki milyon beş yüz bin T L gibi bir rakamla bu konutları parayınızı yatırdığınızı ve her ay oradan karşılığında para geliri, para akışı sağladığınızı düşünebiliriz. Ancak o zaman bu gelirleri elde edebiliyorsunuz. Oysa ki burada böyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yatırmak zorunda değilsiniz. Burada bunun böyle bir vergisi vesairesi söz konusu değil. E, stopajı, geçici gelir vergisi bildiğim kadarıyla yok. Bu tip çalışmalarda Serdar Bey daha çok detaylara hakim ama çünkü e, yani sistemde daha ileri boyutlarda ne oluyor bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla şu yapılarda öyle bir vergi vesaire gibi bir şey riskiniz yok. Dolayısıyla ben e, burada sizin e, kısaca özetleyecek olursam e, kaybedecek hiçbir şeyiniz yok ama kazanabilecek çok şeyinizin olabileceğini düşünüyorum. O nedenle bu fırsatı lütfen elinizin tersiyle itmeyin. E, bugün, bu akşam konuştuklarımızı da mutlaka dikkate alın derim. Teşekkür ediyorum.
E, ağzına sağlık Tuğba'cığım. Gerçekten kısa ama çok öz, güzel bir plan bizim oldu bu akşam. Ve ayın e, yirmi biri ve saat biraz sonra yirmi biri gösterecek arkadaşlar. Umarım bu müjdeler her biri sizler için de olacaktır. Şimdi sevgili Tuğba'cığım iş planı hakkında kısaca bize bahsetti. Ben size birkaç tane de e, işimizde başarılı olmuş olan arkadaşlarımızı e, tanıştırmak istiyorum. E, özellikle Ayça'mız varsa, sevgili Ayça beni duyuyor musun? Aa, Sevili.
Ayşe büyüdü.
Peki. <laughs> Ayça'mız büyümüş. Peki. Sevgili Oruçoğlu ailemizin e, bize kısaca arkadaşlarımıza e, bu iş e, sizler için ne ifade ediyor biraz paylaşır mısınız?
Evet.
Tabii. E, önce kendimi tanıtayım. Sevil Oruçoğlu ben, e, tekstilciyim. E, emekliyim e, fakat çalışmaya devam ediyorum.
Benim
İşimizi eşimle e, ve kızımızla e, birlikte büyütüyoruz. E, ne ifade ediyor? Yani neden bu işi yapıyoruz diye sorarsanız, e, yani özgürlük için tabii ki.
Ben özellikle benim için de e, gezmek çok güzel. E, tatillere çıkmak. Özellikle e, bir gemi seyahatimiz vardı. E, onu hedef koymuştuk. O, onu da başardık. E, bu senede, daha doğrusu önümüzdeki yıl içinde ödül gezisi Dubai var. E, yeniden öyle bir hedefimiz var. E, ve yani hedef koyunca, e, hedefli çalışınca e, sonuçları yakalayabiliyorsunuz.
Evet, çok doğru.
Kısaca. <laughs>
Ben e, Hüseyin Tevfik Oruçoğlu. Ben de tekstil ve kimya eğitimi aldım. Ben de hala tekstil sektöründe danışmanlık yapıyorum. E, bu işimizi gerçekten e, yapmamızın sebebi özgürlüktür. Yani zaman ve para özgürlüğünü, para dengesini sağlayabilmek. E, aynı zamanda da tabii ki dostlar edinmek. E, bu arada tabii ki e, geziler çok güzel. Ama bu işin içinde bizi tutan neydi? Bu işin içinde bizi e, tutkuyla tutan neydi? İlk önce hayaller dedi eşim. Evet, bakın şöyle bir hayal kartı yapmanızı tavsiye ederim. Arkasına da içe dönük konuşmanızı, günlük konuşmanız gereken, kendinize konuşmanız gereken sözleri yazabilirsiniz. Böyle bir hedef kartı var. Yani Dubai'yi koyabilirsiniz buraya. Fakat gerçekten bu işin içinde bizi tutan neydi? Network yirmi bir diye bir eğitim sistemi var. Network yirmi bir bize neler sağlıyor? Ee, bir kere e, çeşitli toplantılar sağlıyor. Bugün örneğin online olarak yaptığımız bu toplantıları sağlıyor. Eskiden bu ortamlar daha büyüktü e, ve hala da olacak diye düşünüyoruz bu pandemiden sonra. Fakat burada en önemlisi C D dinlemek. Bunu artık e, Network yirmi birin e, oluşturmuş olduğu mobile e, aplikasyonu var. Ve e, telefonunuzdan direkt olarak bütün C D'lere, sesli dosyalara veya videolara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da kitaplar, aylık kitap da okuyoruz. Ve e, asıl bunlar bizi bu işin içinde tuttu. Ve bunları takip edip e, düzenli bir şekilde yaptığımız için de e, başarı zaten geldi. Çok teşekkür ederiz.
İyi
İyi akşamlar.
Sağ İyi akşamlar, biz teşekkür ediyoruz.
akşamlar.
Ee, sevgili Leyla Caferli, beni duyuyorsan bağlanabilir misin? Saat tam şu an yirmi bir yirmi bir. Tam saat yirmi bir yirmi bir, ayın yirmi biri. Mucizeleri senden bekliyoruz. Sesin açık değil galiba. Ee, Leyla.
Açık şu an.
Tamam, seni dinliyoruz.
Ben Leyla Caferli, uzman fizyoterapistim. Aynı zamanda akupunktur uzmanıyım. Bu işe neden katıldım? Bir kere çok iyi arkadaşlıklar edindim. Başta Şükran ve Şencan Kurşun <laughs> olarak sevgi dolu bir aile. Sonra hem özgürlüğüm aynı zamanda ama en önemlisi benim için kendim ve ailemin sağlıklı ürünler kullanmasından dolayı buradayım.
Tabii para kazanmak da bunun e, en e, güzel yönü. Ürünlerden çok memnunum. Gezilerde daha henüz çok olmadım, az olabildim ama inşallah Dubai'de biz de varız.
Peki. Çok sağ olasın. Ağzına sağlık Leyla Hanım. E, aramızda bizlere çok katkısı olan, önümüzü açan, hem Türkiye'de hem de dünyada konuşmacı olan Serdar Öcal var. Bugün çok şanslıyız. Biraz vakti vardı. O kısaca bize de bağlanacak. Serdar Bey, bağlanabildiniz mi acaba? Harika.
E, muhtemelen bağlandım diye düşünüyorum. Duyuyorsunuz değil mi beni?
Evet.
Harika. E, herkese merhabalar. Ben de böyle tam böyle e, bir yabancı, yani yurt dışında olan bir tane toplantıdan ayrılıp sizlere dönebildim anca. Çünkü ucuca, ucu ucuna geldim. E, öncelikle bütün e, bu akşam toplantıya katılan herkesi bir kere kutluyorum. Artı toplantıyı anlatan ki Tuğba Hanım anlattı galiba, doğru mudur?
Evet.
E, harika bir anlatım olduğunu düşünüyorum çünkü ben katılamadım. E, dolayısıyla o bağlamda e, yapacak bir şey yok. E, şimdilik bir dakika, bir taraftan beni duyabiliyorsunuz değil mi? Sesim geliyor şu anda, sıkıntı yok.
Evet.
Alo.
Çok rahat.
Heh. Bir taraftan aradılar çünkü. E, arkasından da e, hem e, Şükran hem de Şencan Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü bir, sıkı bir takımla berabersiniz. Çünkü bu iş bir takım işi arkadaşlar. Yani ben bu işle ilk tanıştığımda hiçbir şey anlamadım. Şimdi geçenlerde bir tane şey de gördüm. Ee, bir bana gelmiş olan bir TED konuşmasının kısa bir versiyonu vardı. Diyordu ki oradaki konuşmacı, şayet yaptığınız işi annenize on dakikada anlatabiliyorsanız ve anneniz de bunu anlıyorsa bilin ki beş on yıl sonra o işinizi kaybedeceksiniz. Ben hala anneme anlatamadım. yirmi beş yıl geçti. Dolayısıyla bu iş bitmiyor. Yani basit bir örnek vereceğim size. Niye? Çok basit ama insanlar bir türlü bu kadar basit bir işin bu kadar büyük gelirler üretebileceğini, bu kadar çok büyük bir e, bir e, zaman ve para dengesi sağlayabileceğini, hayata bir denge getirebileceğini, hatta özgürlük getirebileceğini kabul etmek mümkün değil. Peki ne oldu derseniz ilk bir yılımızı işi anlamakla geçirdik. Anladıktan sonra yapılması gerekenlerle pazarlık etmeyip de yapmaya başladığımızda ise wow, o zaman inanılmaz şeyler oldu. Bir kere Şencan ve Şükran Kurşun'la müthiş seyahatler yaptık. Hele hele gemi seyahatlerimiz inanılmaz keyifliydi. Ee, belki de Kanarya Adaları'nı anlatmak lazım. Orada inanılmaz maceralar yaşadık. Yani bizlerle beraber bu işin görünmeyen taraflarını görmek için mutlaka katılmanız lazım. Bunun da çok basit bir yolu var. Bakın çok basit bir yolunu son zamanlarda hep söylüyorum. Bu iş esasında e, alışveriş biçimini değiştir, paylaş, kopyalat.
Üç tane. Bunun İngilizcesi switch, share, duplicate. Share, switch, share, duplicate. Ve bunu da basit bir yöntemi var, anlatma yöntemi var. Hatta büyük ihtimalle sizlere bir sürpriz, yakında buna benzer bir anlatım şekli olacak. Herkesin daha kolay yapabileceği ve herkesin bunu rahatça uygulayabileceği bir yapıya ulaşacağız. Ama bir daha söyleyeceğim. Çok basit ama on dakikada kimseye anlatamazsınız. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu iş hiç bitmeyecek demek. Bu iş hep devam edecek demek. Dolayısıyla bunun arkasına bakmakta yarar var. Ben bir kere daha hepinizin başarılarını e, sahnelerden ve değişik ortamlardan kutlamayı da iple çekiyorum. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim böyle bir takım oyunu e, sergilediğiniz için Şükran Hanım, Şencan Bey.
Ee, Serdar Bey, biz çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu vermiş olduğunuz vizyon için ayrıyetten e, bizleri buraya katıldığınız, vakit ayırdığınız için de tekrar teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, e, yarın akşam yine aynı saatte saat dokuzda bu akşam çok samimi bir plan yaptık ve iş paylaşımı yaptık. Ama yarın akşam yine saat dokuz dokuz buçuk arasında bu işin profesyonelce olanı anlatılacak. Eminim oraya da katılmak isteyeceksiniz. Biraz daha bilgi almak isteyeceksiniz. Ee, yine önümüzdeki hafta biz samimi toplantılarımıza tekrardan devam edeceğiz. Hepinize son derece hayallerinizi yazacağınız, hayallerinizi tekrardan parlatacağınız, umutlarınızı parlatacağınız bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.